Ee, şimdi en çok merak ettiğim, diyelim ki yıllık solar harita çıkardık. Bir yıllık harita var. Şimdi bu plana göre hangi ay hangi ev alanını işleyecek? Onu nasıl hesap ediyoruz? Bunun bir tekniği var mıdır? Var tabii ki. Solar haritalar tabii ki burada e, arkadaşınız şeyi soruyor. Solar e, return'u soruyor. Güneş döngülerini. İlk başlarken söylemiştim. E, döngüler var arkadaşlar. Sinodik döngüler. Güneş döngüleri, Venüs döngüleri, Merkür döngüleri, e, ondan sonra Satürn döngüleri, Plüto döngüleri. Tabii Plüto döngüsünü yaşayamazsın yani. Hani beklemen kaç yıl sürer yani. iki yüz seksen dört yıl ömrün varsa yaşarsın yani. O yüzden biz daha çok yani Satürn döngülerine kadar, Uranüs döngüsünü de yaşarsın. seksen dört yıl gelir, çabuk gelir. Ama Neptün'le Plüto döngüsünü unut yani, at çöpe gitsin. Bir insan normal hayatında sinodik döngüler yaşar. Bunlar da e, Güneş tekrar aynı doğum tarihine geldiğinde solar haritalar vardır. Mesela e, solar return dediğimiz şey. Bir de Venüs return var. Bir de Merkür return var. Bir de her birinin bir döngüsü var yani. E, biz bu konuyu finansal astrolojide çok derinlemesine işleriz. E, bu finansal astrolojide mesela bu konulara gireceğim. E, bizim eski öğrencilerle oraya kadar gelmiştik. Hatırlarsanız dört ders bitmişti. E, şimdi gireceğim şey de biraz bunlara da böyle biraz deşeleyeceğim yani, onu da belirteyim. Sinodik döngülerde sizlere sadece güneşe kadar anlatmıştık ama şimdi biraz Jüpiter, Venüs'ü de açacağım orada. O finansalı daha iyi anlayacaksınız. Ee, onu da belirteyim. Şimdi e, arkadaşlar e, döngüler var. Güneş benim mesela örnek. Örnek bir harita. Güneşi kaçmış bunun? on bir derece elli dakika. Bakın bu adamın güneşi on bir derece Boğa burcunda elli dakikada. Hani diyorsun ya sen her gün işte adam kaç? iki Mayıs doğum bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Her iki Mayıs'ta bu adam doğum günü kutluyor değil mi? Zannediyor ki iki Mayıs'ta zannediyor ben doğdum. Aslında bazen bu bir Mayıs olabilir. Burada esas doğum günü esası, doğum günü önemli bir gündür. Doğum günü yani gezegenin tekrar on bir derece elli dakikaya geldiğinde, yani burası, yani Güneş tekrar Boğa burcunda on bir derece elli dakikaya geldiğinde sinodik bir döngü başlatır. Senin natal haritanda tam güneşinin üzerindeyken, yani doğum gününde Ama baz tarih değildir. Tarihi baz almıyoruz. Yani sen dört Ocak'ta doğdun. dört Ocak bizim için önemli değil. Bizim için on bir derece elli dakika önemli. Anlatabiliyor muyum? Bazen adam mesela iki Mayıs'ta doğmuş. Bu bir Mayıs'a gelebilir. Çünkü arkadaş yirmi sekiz çekiyor, otuz çekiyor, otuz bir çekiyor. Bugünler, aylar bazen değişiyor. Dolayısıyla biz üç yüz altmış derece zodyağı üç yüz altmış beş günlük döngüde beş derece toleransla, kaymayla inceliyoruz. O yüzden zodyak bizim için üç yüz altmış derecedir. Dolayısıyla tüm gezegenler burada derece bazında aynı yere geldiğinde tekrar sinodik döngü başlatır. Yani o zaman Güneş tekrar on bir dereceye geldiğinde ne olur? elli dakikaya tam geldiğinde o an gökyüzündeki harita senin ee, bir yıllık planın olur. Şimdi peki nasıl olur? Mesela bir tane çıkartalım. Ee, ben bir tane solar harita çıkartıyorum. Bu adam aynı yerde girsin. Tabii mesela Konyalı Konya'da girmesin. Başka bir yerde girerse gündem değişir. Yani girdiğin yere göre de değişir. Adama soracaksınız. Yani nerede bu adam girmiş solar, yani solar döngüsüne. Ee, şimdi adamın iki May iki bin yirmideki döngüsünü çıkartıyorum. Saat on sekizde doğmuş. Adam Konyalı ve hala Konya'da. Ama bu adam Bulgaristan'daysa Bulgaristan gireceksin yani, tamam mı? O zaman buradan değiştireceksin place'ini. Yerini değiştirecek. Lokasyon değişti çünkü. Ama bu adam doğduğu yerde, hala doğduğu yerdeyse o zaman lokasyon aynı. Yani natal diyorsun. Konya, Konya, Konya olarak on sekiz iki Mayıs iki bin yirminin, yani iki Mayıs, sen iki Mayıs'ta doğdun, iki Mayıs'ın baz alıyorsun orada. Tabii başka şekilde de solar, solar return çıkarma şeyi var. Advanced Ingress harita olarak da çıkartabilirsin solar haritayı ama ben senin diğer şu oraya girmeyeyim, kafanız çorba olmasın. iki Mayıs iki bin yirmi çıkardım. Tak dedim, geldi. Şimdi adam bak iki Mayıs doğumlu ama bir Mayıs'ta bakın doğum günü. Yani e, adam iki Mayıs'ta doğmuş. Ama iki Mayıs'ta zannediyor. Doğum gününü iki Mayıs'ta kutlayacak bu adam. Ha canım garibim. Senin doğum günün bir Mayıs'ta, bir Mayıs'ta. Bu yıl bir Mayıs'ta. Ama önümüzdeki yıl belki üç Mayıs'ta, bilmiyoruz yani. Bakmak lazım. Ee, yani güneşin tekrar on bir derece elli dakikaya geldi mi kardeş? Geldi. Gökyüzünde ne varmış? A S D C'de yay varmış. Yani o andaki harita senin güneşine entegre olur. Yani senin o sinodik döngün artık güneş döngündür. Yani senin güneşinin bulunduğu yerdeki şeyi vaat eder. Yani senin güneş döngün bir yıllık plan içerisinde senin kendini nerede ifade edeceğin konusunda bir yıllık plan koyar. Ay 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 olarak çıkartır. Peki nasıl çıkartıyoruz? Mesela bu adam Mayıs ayında doğmuş. Mayıs burası olmuş oluyor. Boğa burcu, burçları sayarak. Mayıs burası, Haziran burası, Temmuz burası, Ağustos burası, Eylül burası, Ekim burası, Kasım burası, Aralık burası, Ocak geldi. Burası iki bin yirmi bir.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, tekrar Mayıs. Yani burası finiştir. <clears throat> Dolayısıyla burada bitti gündem. Yani adam burayı komple yaşadı. Nasıl yaşar peki? Ocak daha girdiği gibi bu adam neyle girmiş? Otomatik olarak iş hayatı ile ilgili bir sorun, kız arkadaşı ile ilgili bir sorunla girmiş bakın. Ee, bir iletişim problemi, kafa karma karışık, ani olaylar oluyor ve krizle, partnerle ilgili sorunlar, problemlerle cebelleşip duruyor bu adam şu an. Doğum gününe pek iyi bir şekilde girmemiş. Belki bir hastalıkla uğraşıyor. Ee, Venüs'e de bakıyoruz burada. Venüs de burada güneşi yönetiyor. Solar harita olarak yedinci evde eş problemleri ve evlilik ve ortaklıkla ilgili bazı problemler olduğunu buradan görmekteyiz. Çünkü on dokuz derece Neptün'ün, yani Neptün yirmi kök noktadan Venüs'e de ittiriyor ve burada güneşi yöneten bir Venüs var. Otomatik olarak bu kişinin solar haritasını daha doğum gününe girerken evlilik konusunda problemler vaat ediyor mu? Vaat ediyor. Bir kere bu konuyu nasıl aşacağı konusunu haritadan yorumluyorsun. Sen Mayıs ayında bu konuyla ilgili problemler yaşayacaksın. Haziran ayına doğru. Haziran ayında sen evlilik konusunda gündemine devam ediyorsun ama Merkür devreye giriyor. Merkür burada Merkür burada yanık pozisyonda, Güneşin tak gelmiş dibine. Dolayısıyla yanmış, yüz elli açılar almış, Juno'dan almış. Bakıyoruz A S C'ye yüz elli açılar göndermiş. beşinci evde çok da rahat durumda değil. Dolayısıyla bu gündem ne oldu? Mayıs'ta başladı, Haziran'a devam etti mi? Haziran'da hala devam ediyor. Problem büyüyerek devam ediyor. Venüs'ün burada Neptün'e karesini de burada bangır bangır bu adam yaşar. Şimdi geldi de, bir de bu farkındaysanız da bodoslama yaşar. Otomatik olarak zaten büyük bir ihtimal çok ciddi problemlerle karşılaşacak. Haziran ayına doğru geldi otomatik olarak Haziran'dan sonra. Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz'a geldi. Temmuz. Temmuz'da Ay, Yengeç, Ay aktive oldu. Maddi konular, eş ve ortaklık ve miras konuları gündemde. Haritanın mahkeme konusunda harita sekizinci evden mahkemeyi açtı mı? Aha. Şans noktasıyla beraber. Demek ki Haziran, Temmuz ayında bu adam bir şeyin davasını açabilir. Veya evet, bu bir kargaşa, bu bir evlilik problemi ise bu adam davaya gidiyor, bu kadın. Temmuz ayında gider. Ee, Plüto ile yüz elli konu, parayla ilgili bir kriz var. Parayla ilgili bir şey çözmeye çalışıyorlar. Çünkü bakın ne oldu, sekizinci ev Ay'a gitti. Ay buradan Plüto'ya gelmiş. yüz ellilik açılar gönderiyor. İkinci ev içerisinde konu nereden geldi? Temmuz ayındaki gündemden geldi. E hocam ne işin var ikinci evde? Orası daha gelecek diyordun, hani Temmuz'dayız, neye gittin Ay'a? Çünkü onun yöneticisi o. Yani dispozitörleri okuyacaksınız. İçeride bulunan gezegenler ve dispozitör gezegenleri birlikte aldığı açılarla birlikte gündemleri okuyarak düşük, zayıf, yüksek konum olarak değerlendireceksiniz. Bakın Ay orada asalet konumunda.
Aslan pozisyonunda görmekteyiz. Ay aslan bir ego var. Yani vallahi haritanın sahibi diyor ki vallahi diyor hey ben burada haklıyım, senin canını okurum, tamam mı? Benim dediğim olacak diyor, tamam mı? Burada çok ciddi bir şekilde bir de ünlü namlı, yani böyle asaletli bir şekilde, çünkü hani ay aslanda asalet değil de aslan asaleti olduğu için ay aslanda bir ego barındırıyor. Bayağı kendine güvenle, özgüvenle adam davayı patlatmış yani, veya uluslararası gündem verebilir e, ay burada. Ama bir para sıkıntısı oldu, mevzu bahis olduğunu görmekteyiz ki bu kişi e, ay yirmi üç derecede Aslan Burcu'nda, Jüpiter'e de yine Jüpiter yine yargı demek. E, o burada yüz elli açılar gittiğini görmekteyiz. üç derece toleransla yine bu üç derece evrak anlaşma imzalarıyla ilgili bir sorun da bize ortaya koyuyor üç derece tolerans. Yani bu kişi kesin bir yere dilekçe vermiş yani, onu sana söyleyeyim. Ee, vermek üzere verecek. Ne zaman? Temmuz ayında. Ağustos ayına doğru bu dava. Evet, Ağustos ayında Güneş tak buraya geldi mi tekrar? Hop geldi. Ağustos ayındayız şu anda. Ağustos ayına geldi mi gündem buraya? Geldi. Şimdi Ağustos ayında otomatik olarak ne oldu şimdi? Bu kişi gene kafalar karışık. Çünkü orada ha, tamam kendini ortaya koyuyor ama yüz elli açılar var. Eş problem, bakın yüz elli açılar tekrar çalışmaya başladı. Yani bu kişinin Mayıs gündemiyle Haz- Ağustos gündemi arasında çok ciddi bağlantı var. Çünkü neden? Birinde yönetici orada, birinde zaten burada Mayıs gündeminde de zaten mahkeme gündemiymiş. Çünkü niye? Güneş orada Boğa burcunda ama Güneş nereye yönetiyor? Aslan burcunun dokuzuncu evi yönetiyor. Otomatik olarak dokuzuncu evin dispozitörü altıncı evde olduğu için bu adam bir konuda bir problem yaşıyor ve yüz ellilik açılar altında olduğu için ve orada Güneş, e, Venüs'le de kırk beşlik açılar hani zorlayıcı içsel böyle gerilimler de oluşturduğu için e, altıncı evde pek de rahat ve huzurlu olmadığını görmekteyiz. Bu adam Mayıs'ta da huzurlu değil, Ağustos'ta da değil. Çünkü Ağustos'un gündemi tak getirdi bize Mayıs gündemini tekrar. Yani o zaman Mayıs gündemiyle Ağustos gündemi birbiriyle eş mi? Eş. Çünkü ikisinin yönetici aynı. Dolayısıyla otomatik olarak Ağustos geldi. Tamam, orada bir şans noktası var. Çözmeye çalışıyor. Konuyu otomatik olarak bağladı veya bağlayamadı veya da bağlamaya çalışıyor çünkü Mars'la da karşıt durumda. Mars yirmi iki geçmiş, demek ki bu kavga çıkmış, kavga çıkmış olan bir kavgayı bir derece geçtiği için dolayısıyla bu gündem zaten doğum gününden beri varmış. Eğer ki bu geçmiş açı olmasaydı, yani burada yirmi iki derece olsaydı veya yirmi bir derece olsaydı yaklaşan açı bu gündem Ağustos ayında çıkar derdik. Çünkü yaklaşan açı olduğu için o zaman çıkacak. Ağustos ayında bir kavga çıkacak. Çünkü Ay Mars karşıtlığı. Ama bu geçmiş açı. Demek ki bu adam daha doğum gününe girdi gibi bodoslama kavgaya girmiş bu adam. Tamam mı? Ee, yani çünkü ayın, güneşin yöneticisi orada, açı geçmiş durumda. Yani gündem en başından beri varmış. Süren bir gündem devam etmektedir şeklinde bunu yorumlayabiliriz.
Aynı şekilde bakıyoruz haritanın en tepe noktasında sol haritada Merkür Başak Burcu'nda. Ağustos'ta kalmıştık. Eylül'e geldik. Eylül'de o analiz etmek ne kadar analiz edecek? Merkür yanık. E, nah analiz edersin. Kusura bakmayın. E, edemezsin. Burada Merkür gitmiş marık zaten. Merkür Boğa Burcu'nda zaten e, çok sabit burçta. E, inatçı konumda bir şeyleri iddia ediyor ama analiz kabiliyetini kaybetmiş. yüz elli açılar var. Bağırıp çağırıp duruyor gibi duruyor. Yani e, çünkü Juno ile de yüz elli açılar almış. Zaten Merkür Uranüs'le birlikte çok aksi bir konumda e, olduğunu buradan görmekteyiz. Yine aynı şekilde e, Ağustos, Eylül, Ekim'e geldik. Aha partner. İşte o partner, o biri var. E, kariyeriyle ilgili gündem olabilir. Evet, belki de bu kişi evlilikle ilgili değil, bir ekip çalışması, belki bir iş arkadaşı, işle ilgili bir konu, işle ilgili bir gündem yaşıyor. Çünkü altıncı ev aynı zamanda iş demek, iş hayatı demek. Yani e, iş hayatı ile ilgili ya da sağlık gündemiyle ilgili bir problem ama sanki mahkemeler olduğu için sağlık gündemi değil. Evet, yüz elli açılar olduğu için biraz medikalde gündemler var. Kişiyi burada sorgulamamız gerekiyor. Çünkü ben medikal olarak şu an haritasına bakıp abi burada hastalık var mı yok mu bilmiyorum. Dolayısıyla ben solar haritayı yorumluyorum ay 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 olarak. Dolayısıyla ama bir hastalık varsa da ölmeyeceğine kesin eminim. Çünkü tamam burada bir hastalık başlamış olabilir ama e, hani sekizinci ev dokuzuncu evde yani sekizinci evin göstergesi birinci evde olsa adama derim marılmışsın abi sen. Aa, sekizinci evin göstergesi altıncı evde marılmışsın derim. altıncı evin göstergesi birinci evde marılmışsın derim. birinci evin göstergesi sekizinci evde marılmışsın derim ama sekizinci evin göstergesi altıncı evde marılmışsın derim ama ulan sekizinci evin göstergesi dokuzuncu evde adama marılmışsın denir mi yani? Denmez. Bu konu otomatik olarak iş hayatı ile ilgili bir mevzudan bahsediyor. Yani gündem kesinlikle sağlık değil. Bu konu iş veya ortaklık alanında. Çünkü güneşi yöneten Venüs'ün de burada bir e, sözel bir anlaşmazlık İkizler Burcu'nda olduğunu görmekteyiz. Yani sözel bir anlaşmazlık, diyalog problemi ve iletişim problemi sunduğunu görmekteyiz. Çünkü Güneş Boğa Burcu'nda, Boğa Burcu'nun yöneticisi Güneş'i burada yönetmekte yedinci evde ortaklıktan. Dolayısıyla bu konu kesinlikle işbirliğiyle ilgili, işbirliği yaptığı, muhatap olduğu yedinci ev değil mi? Yatırım ortaklığı. Belki yatırım ortaklığı deyince millet de <laughs> Şimdi şey var yani bir yedi aksı ya, burası hani evlilik aksıdır. Ee, tabii yatırım ortaklığı yani her türlü ilişkide de yatırım ortaklığı değil mi? Birlikte yatıyorsun, uyuyorsun. Yani aynı yerde yatmakla ilgili birinci, ama bu aynı zamanda tüzel bir ortaklık da kurmak demek. Yani bir para verdin, paranı aynı yere yatırdın. Hani paranı da yatırman, bedenini de yatırman, aynı kişiyle birlikte olmanla ilgili bir yedi aksı. Göstergenin yedinci evde olması bu ilişki problemini ortaya koyar. Bu bir ortaklık, ticari bir ilişki olabilir. Çünkü Venüs İkizler Burcu'nda ticarette de vaat ediyor orada yani. Ha, otomatik olarak baktık Merkür tepe noktada, Başak Burcu, Merkür burada çok da iyi değil. Yani yanık pozisyonda yüz elli açılar almış. Kafa gitmiş, inatçı, bir de Merkür Boğa. altıncı evde ne oldu? Adam geldi Eylül ayına, kafalar bir milyon. Ee, Eylül olmuş, hala problemi çözememiş bak.
Ee, Mayıs'ta doğdu adam. Yani Mayıs'ta doğum gününü kutladı. Eylül olmuş, hala mahkemeydi, oydu, buydu, şuydu, buydu. Konu aynı, aynı malzeme. Aynı konudan bahsediyor. Ekim'e geliyorum. Juno, terazi Venüs'e tak beni gönderiyor mu? Gönderiyor. Venüs orada nerede? Beni oradan buraya gönderiyor. Gene konu aynı konu. Adam aynı konuda uğraşıyor habire. onuncu eve gelmiş, konu ayyuka çıkmış, tepeye gelmiş, artık bütün herkese yaymış, konuyu öğretmiş, herkese anlatmış, konu bütün herkes tarafından bilinmekte ve bu krizi artık herkes bilmekte ve topluma mal olmuş bir krizden de bahsediyor olabiliriz. Aynı zamanda on birinci eve geldik. Ee, Ekim, e, Ekim dedik değil mi lan? Biz neredeyiz ya? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Evet, Ekim. Kasım'a geldik. Kasım ayında on ikinci ev Mars. Abo, Mars yönetiyor. Akrep Burcu on ikinci evde zaten stres. Mars üçüncü evde direkt ayak karşıt, zaten aynı konu devam ediyor. Kasım ayında bu kişi de bu sefer iyice içine atmış. İçsel olarak kriz içinde. Yani ruhsal bir problem çekiyor. Çünkü Mars ay karşıtlığı gündeme geldi. Otomatik olarak Kasım ayının göster... E hocam ama Kasım ayının orada hiçbir şey yok. Yani Kasım ayında bir şey yok orada. Gezegen yok. İşte yöneticisi var. Yönetici üçüncü evde Kova burcunda özgürlükle ilgili bir şeyde egoya karşı gelmekte. Dolayısıyla Ay Aslan'da, Mars Kova'da. Bu vallahi daniskası demek kavganın yani, onu söyleyeyim. Ee, bu çatışma silahlı bile oluyor olabilir yani, tamam mı? Veya elektronik, çünkü Mars Kova'da. Ee, ama on ikinci evde olduğu için silah çatışma diyemeyiz de bu psikolojik olarak kendine çok ciddi zarar vermiş konumda. Ee, yani içine atmış, içinde çözmeye çalışıyor. Ruhsal olarak çok gergin. Ee, herkese bağırıyor, çağırıyor. Böyle biraz gergin konumda olduğunu burada görmekteyiz. Belki de Mars Kova'da orada internetten mesaj atıyor ona. Veya açmış canlı yayını basıyor yani kalayı, tamam mı? Ee, veya buna benzer bir şey. Çünkü bu şaftı kaymış bu kişinin, tamam mı? Otomatik olarak Mars Kova'da eğer bu kişi bunun farkında değilse bodoslama onu yaşar, buna da kader der geçer. Ama bu olayı bilirse bunu yönetebilir. Evet, bu konuda ne yapması gerekiyor? Ee, Venüs'ün burada uzlaşmaya yakın olduğunu görüyoruz. on dokuz ama uzlaşamayacaklarını ben biliyorum çünkü o Venüs Mars'ı bir türlü kavuşamıyor. Ee, matematik olarak biliyorum, bir türlü kavuşamayacak, sonra retroya çıkacak o Venüs. <laughs> Ee, dolayısıyla bu Venüs'ün de retrosunu da bildiğim için bu yirmi bir dereceden retro yapacak bir Venüs. Dolayısıyla o Venüs'ün de retrosunu hesaplarsak bunlar uzlaşamazlar. Çünkü neden? Mars burada on ikinci evde hala bu adamı temsil ediyor. Yani adamın o anda psikolojik durumunu temsil ediyor. Kasım ayını temsil ediyor. Adam Kasım'a gelmiş hala çözememiş. Venüs orada retro yapmaya çalışacak. Otomatik olarak burada zaten olumlu değil. Uzlaşamazlar. Ama bu Venüs ileri gitseydi, bu Mars'la uzlaşsaydı belki ben orada uzlaşma var derdim. Derdim ki Kasım ayında sen bu kadınla anlaşırsın. Ya da Kasım ayında sen bu adamla anlaşırsın. Derdim ama diyemiyorum çünkü böyle bir durumda ben buna diyemem. Ee, buna ne derim peki? Buna diyeceğim şey şu. Bu krizi doğru yönet. Aksi halde çok ciddi psikolojik anlamda gerilebilirsin. Ee, Bu iş ortaklığı e, pek yürüyecek gibi durmuyor. Daha Mayıs ayından tedbir al. Yani sen bu konuyu e, yürütebilecek durumda değilsin. E, ancak burada Ekim ayına tekrar gidelim. Orada bir şey karıştırdım. Juno, Venüs burada gidiyor ama bakın Juno'nun orada parayla ilgili bir göstergesi var. Yani e, Juno Terazi burcunda Satürn'le ama geçmiş açı gerçi. Hmm. M C noktasından bir açı kurmaya çalışıyor ama gezegen desteği yok. Geç. Ekim, ı-ı. Kasım'a gel. Kasım'da var mı? Yok. Karşıda zaten kavganın orada tillahı kopar. Aralık ayına geldik mi arkadaşlar? Geldik. Değil mi? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yay burcu yükseldi. Jüpiter'e bakıyoruz. Jüpiter. Aha, Jüpiter Plüto ile beraber. Bunlar bir şeyleri değiştirecekler. Konu parada mı? Parada. Bunlar para hallediyorlar. Bak bir, bir mal, bir, bir dönüşüm var orada. Jüpiter Plüto'yu geçmiş iki derece. Konu para demek zaten iki derece. Para zaten. Otomatik olarak burada üç derece olsa anlaşma derdim. Para ile ilgili bir anlaşma yapacaksın. Ee, ve bu anlaşma seni dönüştürecek anlamında diyebilirdik ama diyemiyoruz. Çünkü neden? Burada konu hala kavga aşamasında. Çünkü Jüpiter'e geliyoruz. Ay, Jüpiter, konu mahkeme sonuçları. Belki Aralık ayında, Şubat ayında bu mahkemeyle ilgili bir gündem açıklaması olacak. Ee, ilk açıklama gelecek anlamında. Çünkü Jüpiter'in orada aydan da açılarının aldığını görmekteyiz. Ee, dokuzuncu evden beklentileri var. Ee, olacak mı? Olmayacak mı? Parayla ilgili bir şeyleri çözmeye çalışıyor. Çünkü Yay burcu yükseldi haritada Aralık ayında. Ha, Aralık ayında Jüpiter çalışmaya başladı. Aydan bekliyor. Ee, yani kişi mahkeme sonucu bekliyor. Yay mahkeme. Değil mi? Yay mahkeme. Ee, Jüpiter mahkeme, yargı. Ay dokuzuncu evde zaten yargıdan ne? İkinci evde para. Ne ile ilgili e, bakıyoruz mesela ay orada ne ile ilgiliymiş konu? altıncı ev ortaklıklar, iş hayatı. E, bakıyoruz burada Jüpiter, ben, para, yargıdan bekliyorum işle ilgili okuyabiliriz. Yine baktık Aralık çıktı mı? Çıktı. Bir şeyler çıktı. İyi kötü, ben iyi bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü e, tamam bak M C noktasından yirmi iki derece. E, Jüpiter burada a, olumlu. E, bir şeye karara bağlıyor ama bu ay yüz ellilik çok da olumlu pozisyonda ona kanaat vermemiş. E, konu bayağı uzayabilir, onu söyleyeyim. Aralık ayı geldi Ocak ayına. Ocak ayına geldik. Ocak ayında Oğlak Burcu aktive oldu. iki bin yirmi bire girdik artık. iki bin yirmi bir o, o Ocak ayındayız. Oğlak Burcu geldi, konu para. Hala devam ediyor. Demek ki Aralık ayındaki gündem hala Ocak ayında devam edecek. Şubat ayına geldik. Kova Burcu. Aha kavga. Gene kavga. Çünkü orada Mars var. Direkt olarak Ay'a e, karşıt durumda. Demek ki burada sözel yine internet, e, çünkü Mars Kova. İnternet, dijital veya telefonla çok ciddi bir kavga oluşabilir. Kardeşler arasında da bir problem ortaya çıkartabilir. üç dokuz aksında.
E, duygusal bir problem. Ben buna trafik kazası diyemem çünkü ay var. Ay duyguyla ilgili, ego ile ilgili bir problem, çatışma olduğunu ortaya koyuyor ama orada bir Merkür olsaydı, bir Uranüs karşıtı olsaydı ben bu kişiye trafikle ilgili kaza geçirme olasılığı verebilirim ama bu adamın duyguları incilmiş. Yani bu adamın kolu bacağı değil yani, tamam mı? Bu adamın kalbine oturmuş. Çünkü ay aslan. Baksana haritada. Yani Mars'a karşı adamın kalbi incilmiş, tamam mı? Ee, dolayısıyla yani bu adam trafik kazası mı geçirdi? Geçirebilir mi? Geçiremez. Ne trafik kazası? Burada trafik kazası mı yazıyor? Ama Uranüs, Merkür veya tabii ki burada bir böyle Mars, Uranüs karşıtlığı ani kaza bela da verebilir. Adama önlem almasını söylersin. Dersin ki abi bak sen bu dönemde çıkma dışarı. Ee, ya da tedbir al, emniyet kemerini bağla, dışarı çıkman gerekiyorsa. Bazı haritalar böyle yani. Öyle de çalışıyor arkadaşlar. Yani harita süper. Orada bir Mars karşıtlığı var. Sadece o ay çalışıyor o gün. O gün geliyor tak adam bir yere vuruyor yani. Tamam mı? Hani haritanın gündemi çok güzel o yıl. Ama bir karşıtlık orada o anda bir kazayla kişi karşılaştırabiliyor. Ee, ben öyle haritalar çok inceledim. Ee, çok üzüldüğüm şeyler ki çok ünlüler kaybetmişiz. Ee, ünlülerin kayıplarına baktığınız zaman işte uzay Heparı'dan bilmem nereye kadar ben bunları medikal astrolojide çok inceledim. Öğrenciler, arkadaşlar bilirler, bizim derslere katılanlar. Sizlere göstermiştim orada. Harita genel anlamıyla süper ama adam o anda bir dalgınlık eseri, adam ölüyor. Şimdi bu bir kader mi? Kader. Ama önleyebilir miydi? Bilseydi önleme ihtimali vardı. Bunu da belirteyim. Kaderin üstünde kader olduğunu ve özgür iraden olduğunu sakın unutma. Astroloji sabit bir olgu değil be arkadaşım. Öyle değil yani, tamam mı? Ee, şimdi adam geldi Ocak hala para. Geldi Şubat, aha kavga. Ve telefonla. Mart oldu iyice bak, Neptün. Abo Mart dördüncü evde Balık burcunda Neptün. Nereye karşıt? M C noktası başarma konusunda ümitsizliğe kapılmış durumda. Ben bu işi halledemeyeceğim diyor. Çünkü Neptün kafanın içine etmiş zaten. Dördüncü evde tam karşıdan bakıyor M C'ye, başarabileceğini zannetmiyor. Adeta böyle bir umutsuzluk. O, bir de Venüs'ten de kareye gidiyor mu? Gidiyor. Bu Neptün bir de retro yapacak, kareye gelecek. Eyvah, bu ortalık karışık. Ne demek? Bu adam ümidi kesmiş gibi duruyor. Yani bir hayal kırıklığı. Ee, büyük bir ihtimal ortak burada vallahi bunu e, canına okur. E, onun ya eşi ya ka şeyi burada onun canına okuyacak gibi duruyor yani. Şimdi bu adam bodoslama bunu yaşarsa büyük bir ihtimal senenin sonunda zaten o faturayı öder.
Ee, aha. Mart. Nisan'a bakıyoruz. Lilith Şiron zaten yemiş yani. Nisan ayında da yemiş o Şiron'u. Ee, Lilith'i de orada görüyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışmış ama evet, burada partnerin, burada partneri yöneten Venüs e, Terazi burcunda, Juno Terazi, zaten ilişki gündemi olduğu belli. Yani haritanın ayyuka çıkmış en tepesinde zaten bütün yedi düvel duymuş yani. Bütün herkes duymuş. Bu adam e, bir de dördüncü evinde Lilith e, Şiron kavuşumu Koç burcunda manyakça şeyler yapmış. Pişman durumda. Kafa olmuş allak bullak. Ben buna senenin başında abi aklını başına al da iki dakika git e, uzlaş yani. E, sen bu kadar çok ötüyorsun tatıyorsun da sen o davadan bir şeycik de çıkmayacak. E, yani bu kadar ötüp tutmaya gerek yok. Sen şu ortanla otur da bir anlaş. E, aksi halde para kaybedeceksin derdim. Ama bu bir örnek harita. Diyemedim yani. <laughs> Diyemiyorum. Size anlatıyorum şu an. <laughs>